Crysis ikide performans arttırıcı bilgiler. Part beş.
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
Fırtınanın gözü görevinde sizi bin dokuz yüz doksanlara götüren bir Easter egg var. Almanya'da yayınlanan Second Block'un isimli yarışma programından bir Easter egg. Programda dağınık bir komodin verilip en ince ayrıntısına kadar düzenlenmesi isteniyor. Başaramayan yarışmacıları da yerden yere vuruyorlar. Second Block'ıncı adamların yakınında ise böyle bir panel var. Bu panel Lockhart'ın odasına helyum göndermenize yarıyor. Eğer Lockhart'ın başarısız E M P tuzağındaki panelin de aktivasyonunu da sağlarsanız buradaki vanadan Lockhart'ın odasına helyum gönderip sesini inceltebiliyoruz.
Someone grow some balls and kill that fuck!
Bu tarz videolardan daha çok görmek istiyorsan abone olup like atabilirsin.